Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, İslam İktisadı dersinin 11. haftasıyla karşınızdayız. Geçen hafta borç verme, karz, enflasyon farkı ile ilgili konulara değinmiştik. İnşallah bu hafta günümüzde borcun ödenme şekline dair görüşlerle devam edeceğiz. Günümüzde borcun ödenme şekline dair görüşler. Günümüz dünyasında tedavülde olan banknotların ve madeni paraların aslen maddi değerleri önemsizdir. Yani yapılan o kağıdın hiçbir değeri yok, maddi bir değeri. Çünkü bu paralar ne altın ve gümüş gibi kıymetli madenlerden ne de daha başka pahalı madenlerden üretilmişlerdir. Yani bunlar maddi değeri, madenin hiçbir kıymeti yok bu paraların. Bu sebeple günümüzde kullanılan paraların itibari değerleri vardır. Yani üzerindeki o rakam, o nominal bir değeri var. Çoğunlukla enflasyon sebebiyle de bu itibari değer azalmakta. Çok nadir bir şekilde deflasyon dediğimiz olay gerçekleşir, yükselebilir. O da çok nadir. Genel itibariyle kağıt paralar üzerinde bir rakam var. Biz buna nominal ya da itibari değer diyoruz. Bundan yani bu paralar gün geçtikçe enflasyonist ortamdan dolayı değerini kaybeder. Çok nadiren değeri yükseliyor. Kıymet artışı ya da eksilişi paraların imal edildiği kağıt veya madende mütevellit olmadığına göre para borçlarında zaman içinde paranın değer kaybetmesi halinde ödemenin alınan miktar şeklinde misli olarak mı yoksa verildiği günkü alım gücüne eşit olacak şekilde kıymet olarak mı ödenmesi gerektiği günümüzde tartışılmış bir konudur. Yani bu dersimizde tartışacağımızın konunun özeti şu: para banknot şeklinde borç verilirken aynen mi geri ödenecek yoksa üzerinde enflasyondan kaynaklanan o değer kaybı eklenerek mi ödeme yapılacak? Biz bu haftaki dersimizde bunu tartışacağız. Misli olarak ödenmesi gerektiğini söyleyenler, yani mislen neyse odur. 10 diyelim 100 TL verilmişse 100 TL şeklinde verilmesi gerektiğini, artırım olmaması gerektiğini söyleyen, enflasyonun dikkate alınmaması gerektiğini söyleyenler var. Borç işlerinde ödeme esnasında enflasyon farkının alınmasının caiz olduğu şeklinde kapı aralamanın başka problemleri beraberinde getireceğini ve İslam hukukunun diğer ilke ve düzenlemeler açısından önemli sakıncalara yol açacağını dikkate alan İslam Konferansı Teşkilatı'na bağlı İslam Fıkıh Akademisi, Mecmuaul Fıkıh İslam, bunun Arapçası, Kuveyt'tedir merkezi.
1015 Aralık yani 1988 tarihli 5. Genel Kurulu toplantısında şöyle bir karar, Mecmual Fıkıh İslam bu konuda şöyle bir karar almış. Kararı şu: herhangi bir para birimine göre belirlenmiş olan bir borcun artık paranın değer kaybetmesi ya da değer kazanması dikkate alınmaksızın belirlenen bu miktara göre ödenmesi gerektiği, kaynağı ne olursa olsun zimmette sabit bir borcun piyasa fiyatlarına göre ayarlanmasının caiz olmadığı. Yani bu Mecmual Fıkıh İslam, İslam Fıkıh Akademisi şöyle diyor. Yani paralar ister değer kaybetsin, ister artsın, ister eksilsin, bunlar dikkate alınmaz. O gün ne alınmışsa aynı miktar verilmesi gerektiği kararına varmış. İslam Kalkınma Bankası'nın 1993'te düzenlediği para meseleleriyle ilgili toplantıda da bu karar aynı şekilde tasvip edilmiştir. Dolayısıyla bu birinci görüş. Bunlar diyor ki para enflasyon dikkate alınmaz. Para misli bir maldır. Tıpkı buğday gibi, demir gibi, altın gibi. Miktarı neyse odur. Paranın artması, eksilmesi burada dikkate alınmaması gerekir. Bu görüşü savunanların temel gerekçesi şöyledir. Şurası unutulmamalıdır ki bu yöndeki kararın alacaklının haklarını görmezden gelme fikrine değil, gerçekten alacaklı burada bir zarara uğruyor eğer aynen ödenecekse. Paranın enflasyon sebebiyle uğradığı kaybın telafisinde enflasyon nispetini esas almanın getireceği sakıncalara dayalı olduğu dikkatten uzak tutulmamalıdır. Bu karara varanlar yani diyor ki biz eğer enflasyon oranı dikkate alırsak burada başka problemler neşet edebilir, ortaya çıkabilir. Biz bunu nasıl yapacağız? Yani dolayısıyla aynı miktar aynı şekilde ödenmesi gerektiğini sonucuna varmışlardır. Ayrıca bu görüş sahipleri akitlerinize riayet edin şeklinde ayetin amir hükmü yanında faiz cereyan eden şeylerin değişiminde her ne sebeple olursa olsun fazlalık alınmasını yasaklayan hadisi delil olarak getirmişlerdir. Bu görüşü savunanlar diyor ki Kur'an-ı Kerim'de akitlerinizin gereğini yerine getirin. Yani akit sırasında siz 100 TL borç vermişseniz o zaman karşında 100, yani nihayetinde karz, borç verme akdi o da bir akittir. O zaman akitin gereği nedir? Aynen ödenmesidir. Artı bazı hadisler fazlalığı faiz olarak değerlendiriyor. Yani geri ödenme esnasında verilecek olan fazlalığı faiz kapsamında değerlendiriyor. Bunlar dikkate aldığımız zaman borcun ödenme esnasında verilecek olan o fazlalık faizdir. Bunlar diyor ki bu olmaması lazım. Bunlar yanında akli delil olarak da şöyle demişlerdir. Akli deliller de şudur. Paranın kıymetinin değişmesi, fiyatının değişmesi bizzat kendisinin değişmesi anlamına gelmez.
Bu harici bir iştir. Dolayısıyla bu paranın kıymetinin ödenmesini gerektiren bir ayıp sayılmaz. Onlar diyor ki para altın gibi düşünmüşler muhtemelen ya da diğer gıda ürünleri gibi. Onun değerini düşürmesini diyor parayla ilgili bir şeydir. Yani ben bu görüşe tabii katılmıyorum. Para zaten kağıdında bir keramet yok. Paranın para oluş şekli belirleyen şey piyasadaki itibari değeridir. Yoksa onun kağıdında bir anlam ifade etmiyor. Dolayısıyla bu yanlış bir yaklaşım. Belki ilk iki görüş kabul edilebilir, anlaşılabilir ama üçüncü bu gerekçe çok da anlamlı bir gerekçe değil. Paranın kıymetinin değişmesi, fiyatının değişmesi, bizzat kendisi değişmesi anlamına gelmez. Hayır, paranın fiyatı, değeri düştü, alım gücü düştüğü zaman para da değişmiş oluyor. Yani onun kağıdı evet sabittir ama onun piyasadaki karşılığı değişmiş olduğu için para da otomatikman değişmiş olacak. Buna karşılık borç verilen günkü değerinin ödenmesi gerektiğini söyleyenler. Bunlar diyor ki borç verildiği gün değer. Burada paranın kendisi değil, misli değil de değeri esastır. Bu da ikinci bir görüş. Evet, şimdi okuyalım. Çağdaş birçok İslam hukukçusuna göre borç para veren kimsenin enflasyon nedeniyle verdiği paranın değerinin düşmesi halinde borçludan borç verdiği günkü para değeri üzerine alacağını tahsil etmesi uygundur. Değeri diyor, o günkü değer neyse onu tahsil etmek daha uygundur. Buna göre borçlunun ödemeyi borç aldığı günkü paranın kıymetinin alım gücünden hesaplayarak ödemesi gerekmektedir ki ancak bu şekilde ödeme ile aldığı miktara eşit şekilde borcunu ödemiş olacaktır. Bu takdirde alınan borç ile ödenen borç arasında miktar nominal olarak fazlalık varmış gibi gözükse de bu gerçek bir fazlalık olmadığından borç işleminde yasaklanmış olan karşılıksız bir fazlalık sayılmayacak. Bu nedenle de ödenen nominal fazlalık faiz olmayacaktır. Yani toparlarsak borç verildiği günün değeri esas alınacak. Aynısı değil. Birazdan bir örnek verilecek. Yani siz diyelim 100 TL verdiniz. O gün 100 TL ile bir çuval şeker geldi. Ya da 10 kilo çay geliyordu. Ödediği gün eğer 100 TL ile bir çuval şeker gelmiyorsa ya da 10 kilogram çay gelmiyorsa, daha az geliyorsa o zaman şu anlam ifade ediyor. Demek ki para değer kaybetmiş. Siz 100 TL verdiğiniz zaman evet aynı miktar vermiş oluyorsunuz ama aslında değer açısından aynısını vermemiş oluyorsunuz. Bu da alacaklı açısından bir kayıptır. Evet.
Bu gruptaki alimlere göre para borçlarında borcun aynıyla karşılığını yani mislini fazlalıksız ve eksiksiz olarak geri ödemek şeklinde ilke özellikle itibari paralarda ve enflasyon ortamlarında imkansızlaşmaktadır. Çünkü zamanımızda paralar kağıt itibari bir değeri var ve enflasyonist bir ortam var. Dolayısıyla paranın aynısını, mislini, benzerini, mislini yani fazlalıksız ya da eksiksiz vermek aslında bir değer ifade etmiyor. Çünkü para sürekli değer kaybediyor. Yani enflasyonun olduğu bir ekonomik ortamda borç alınan 100 lira aynı ile 100 lira olarak ödenirse, 100 lira karşılık 100 lira ödenirse zahiren denklik gözükse de gerçekte borç alınan 100 lira tamı tamına alacaklıya geri ödenmiş olmayacaktır. Çünkü borç veren şahıs 100 lirayı verirken o para ile bir çuval şeker alabiliyorsa aradan geçen sürede enflasyonun paranın değerini düşürmesi sebebiyle bir çuval şeker fiyatı 120 liraya çıkmış ise alacaklı borç olarak verdiği 100 lirayı 100 lira olarak geri aldığında verdiği borç paranın alım gücünü geri almamış olacaktır. Borçlanma sebebiyle tarafların birbirlerine haklarının geçmemesi ve borcun aynıyla geri ödenebilmesi için alınan borç misliyle değil de kıymetiyle ödenmelidir. Yani ödenecek günün kıymetinin esas alınması gerektiğini benimse şöyle bir görüş ileri sürüyor. Diyor enflasyon ortamında para sürekli değer kaybediyor. Örnek üzerinden gidersek 100 TL ile verdiğiniz gün eğer bir çuval şeker geliyorsa arada geçen zaman enflasyon yükselmişse ve artık 120 TL ile bir çuval şeker geliyorsa bu durumda artık siz 100 TL değil de 120 TL ödediğiniz takdirde o zaman gerçek anlamında borcunuzu ödemiş olursunuz. Ancak bu durumda ama tabi burada şöyle bir sorun akla gelebilir. Alacaklı bir çuval şeker üzerinden gidebilir. Borçlu da mesela diyelim ki bazı ürünlerin fiyatı da düştü. Diyelim ki siz borç verdiğiniz gün 100 TL ile 10 kilogram çay geliyordu. Diyelim çayın fiyatında indirim oldu. Piyasaya çok fazla mal sürüldü, çay sürüldü. Fiyatlar düşmeye başladı. Bu defa 100 TL'ye 10 kilo değil de 15 kilo çay alabiliyorsunuz. O zaman borçlu der ki ben de borcumu çaya endeksledim. O zaman sana 10 kilo çayın parasını ödeyeceğim. 10 kilo çay bugün ise diyelim 80 TL'den alınabilir. O zaman 100 TL'den alınıyordu. Fiyatlar düştü. Şimdi 80 TL'den alınıyor. O zaman ben sana 80 TL ödeyeceğim. Diyebilir mi? Yani onu da diyebilir. Eğer söz konusu olan malların artması, azalmasıysa o zaman böyle bir durum da yaşanabilir. Yani burada da böyle bir sorun olabilir. Her zaman borcun yükselen mala endekslenmiş değil de bazen de düşen mala da endekslenebilir. Bunu iyi belirlemek lazım. Bunun ölçüsünü iyi belirlemesi lazım. Aksi takdirde nizaya, kargaşaya neden olabilir. Yani zaten günümüzde artık çare şu oluyor. Ya altına ya da dövize endekslenerek insanlar birbirine TL şeklinde borç, karz verebiliyor. Özetle enflasyon ortamında alınan borç para misle ödendiğinde iki para arasındaki denkliğe eşitliği yakalamak imkansız olup para borçlarında kıymetçe alım gücü şeklinde ödemede bulunarak ancak eşitlik sağlanabilmektedir. Yani burada tabi yükselen bir para esas alınıyor. Diyor ki yani ancak bir borcun tam olarak geri ödenmesi için iki birim, iki gün arasındaki o düşme, kıymete düşme esas alınacak. Ona göre bir ödeme yapılacak. Ancak bu şekilde borç ödenmiş olacak. Hamdi Döndüren, yani bu konunun uzmanlarından, bu konuda bir ilmihal de var. İktisat ilmihali. Eserinde konuyla ilgili şöyle demiştir. Günümüzde önemli ölçüde enflasyona uğrayan kağıt para sistemlerinde bir aydan fazla uzun süreli borçlanmalarda altın gibi sağlam bir birime endekslenerek hesaplanacak bir değer kaybının faiz kapsamı dışında tutulması hakkaniyete uygundur. Yani Hamdi Hoca, Döndüren Hoca diyor ki yani borç verirse bir aydan daha uzun süreli vadeli borçlarda altın ya da onun gibi değerli bir metala endekslenen borç verilirse bu fazlalık ne olmaz? Faiz olmaz. Burada bir not düşmüşüz. Altın, gümüş, buğday, pirinç, şeker gibi yiyeceklerin veya ya da kıymetli madenlerin değer kazanması ya da kaybetmesi değer, gerçek değerdir. Maden ürün değeridir. Dolayısıyla buralarda yapılan borçlanmalarda alınan borç aynı şekilde alındığı miktarla ödenmeli. Kıymetin çıkmasına ya da düşmesine bakılmamalıdır. Burada yani eğer alınan borç dediğimiz gibi buğday, altın yani aynı bir malsa, altın, gümüş gibi aynı ya da buğday, pirinç gibi bizzat malın kendisi borç olarak verilmişse burada o malların fiyatının düşmesi, yükselmesi dikkate alınmaz. Aynı şekilde para değil çünkü bunlar. Örnek vermişiz. Mesela 100 gram altın borç verilmişse karşısına 100 gram alınacak. 10 kilogram buğday borç verilmişse 10 kilogram buğday ödenecek. Çünkü bunlar zaten aynı mallar. Bizzat kendisi borç verilmişse bunlarda değerin düşmesi ya da alçalması, yükselmesi dikkate alınmaz. Aynı miktar şeklinde borç ödenir. Ancak Kağıt paraların değer kazanması ya da kaybetmesi itibar bir değerdir. Zira kağıt paralar adedi mal sayıyla alınıp sayılan mal, adedi mal demek sayıyla alınıp satılan mal demektir. Kağıt parayı misli mal saymak zorunda kalsak da bunun ölçü birimi satın alma gücü. Yani bazıları diyor ki kağıt para da misli maldır. Misli mal ne demektir? Piyasada dengi bulunan, her an piyasada bulunan mallara misli mal diyoruz. Mesela buğday, arpa gibi ölçülebilen tabi. Bu nedenle paranın değerinin düşmesi sebebiyle değer farkının verilmesi gerekli görülmektedir. Yani para her ne kadar misli, yani kıyemi mal değil. Misli mal olsa değeri itibariyle bir misli maldır. Dolayısıyla paranın değeri esas alınmalı. Üsttekiler gibi olmamalı. Yukarıda da belirtildiği gibi çağımızda birçok araştırmacı borç bir paranın enflasyon sebebiyle değerinin düşmesi halinde borç halinde geldiği günkü kıymeti verilmesi şeklinde görüşü tercih etmektedir. Borç verildiği günün kıymeti esas alınacak. Bu araştırmacılar enflasyonun yol açtığı değer kaybını önleyici ve paranın reel değerini koruyucu tedbirleri faiz kapsamı dışına mütalaa etmektedir. Yani borç verildiği günün değerini temin etmeye yönelik faaliyetler enflasyon, yani mesela enflasyona karşı bir tedbir, paranın başka bir para birimine çevrilmesi ya da altına ya da gümüşe endekslenmesi ya da tüketici, dayanıklı tüketici malların birine endekslenmesi diyor. Bunlar faiz değildir. Bunun dışında bir görüşü benimsemek, yani mislen ödenecek ilk görüşü benimsemek şu neticelere sebep olabilir. Bir, kronikleşmiş enflasyon ortamlarında tasarruf sahiplerinin vadeli mal satma ve borç verme alışkanlıklarının yok olmasına neden olacak. Biz eğer yani borça borç verecek olanlara, borç verme niyetinde olan kardeşim aynı şekilde borç geri ödenir dediğimiz anda bu insanlar vadeli mal satma ve borç vermeyi kesebilir. Borça ve vadeli satışa ihtiyaç duyanlar ise bu durumda, borca ihtiyaç ve de vadeli satışa ihtiyaç olanlar ise zorunlu olarak artık faizli bankaların ya da tefecilerin eline düşer, kucağına düşer. Burada eğer biz kıymetin ödenmesi gerektiği yoluna gitmezsek kimse birbirine borç vermez. Bu durumda insanlar faizli borç alma yoluna gidebilir. Bu noktada iki türlü borç arasında ayrım yapılmalıdır. Onu da söyleyelim. Karz-ı hasen kaynaklı borçlar. Şimdi karz-ı hasen dediğimde Allah rızası için verilen, herhangi bir kar amacı güdülmeyen borç vermelere biz karz-ı hasen diyoruz. Bu bir ibadettir. Kurbiyet amacı vardı burada.
Ama yüksek enflasyon olduğu ortamlarda karz-ı hasen dövize ya da altına endekslenebilir. Bunda hiçbir beis yok. Öte yandan karz-ı hasen amaca verilen ancak ister mazeret sebebiyle isterse kötü niyetle anlaşılan zamanında ödenmemiş, uzun süre aksatılmış borçlar için alacaklının talep etmesi durumunda enflasyon farkının hesaplanarak eklenmesi de mutlaka düşünülmelidir. Burada karz-ı hasen verilir. Kişi mücbir sebeplerden ötürü ya da kasten borcunu geç geri öderse, eğer alacaklı talep ederse, alacaklının talep etmesine bağlı, bu durumda o para ne yapılabilir? Bir birime endekslenerek enflasyon farkı talep edilebilir. Bu faiz değildir. Bu talep meşru ve hakkaniyetli bir taleptir. Baştan belli bir oran miktar olarak şart koşulmadığı ve gerçekleşen enflasyon göz önüne alınarak geriye doğru hesaplandığı için, parantez içinde belirtelim, faiz en başta akit sırasında şart koşulur. Ama değer talep etmek başta şart koşulmadığı için ve enflasyon da belli olmadığı için bu durumda bu faiz olmayacak. Zaten teknik olarak riba faiz kapsamında değerlendirilemez. Hani belki şu soru akla gelebilir. Acaba biz geriye dönük değeri hesaplasak bu faiz olur mu? Olmaz. Çünkü siz en başta böyle bir şart koşmadınız. Artı şart koşsanız bile enflasyon miktarı belli olmadı. Çünkü faizde miktar bellidir. İşte %8 bana diyelim faiz vereceksin şeklinde bir konuşma yoksa bu durumda bu faiz olmaz. Mal ve hizmet satımında kaynaklanan borçlarda ise durum nasıl? Şimdi karz-ı haseni söyledik. Para borçları karz-ı hasen. Karz-ı hasen yani kişinin Allah rızası için herhangi bir amaç gütmeden birbirlerine borç para vermesi, kağıt para şeklinde. Bir de mal ve hizmet satımında kaynaklanan borçlar var. Bu tür borçlar yine anlaşılan zamanda ödenmediğinde, enflasyon farkını talep etmek alacaklının hakkıdır. Ancak anlaşılan zamanda ödenmesi durumunda uzun bir vade belirlenmiş olsa da yine benzer şekilde bir enflasyon farkı talep etmek ahlaken doğru değildir. Burada önemli husus şudur. Yani eğer kişiler vadeli bir satış yapmışsa zaten o akit esnasında vade farkına bağlı olarak fiyatı belirlemişler. Yani kalkıp da ödeme esnasında ayrıca bir fiyat artışı, miktardan bir artış talep edemez. Vadeli satan kişi zaten ülkede beklenen enflasyon oranını ve paranın değer kaybını hesaba katarak bir vadeli fiyat belirleme şansına baştan sahiptir. Vadeli satışlarda zaten yüksek oranda bir fiyat konularak fiyat belirleniyor. Burada bir problem yok. Onun dışında, yani bu vadenin dışında artı bir miktar istemek doğru değildir. Bu faizdir.
Borç verilen paranın altın ve dövize çevrilerek verilmesi. En çok zaten endekslenmesi. Şu an günümüzde bu yapılıyor. İnsanlar artık birbirine Türk lirası şeklinde borç veriyor. Aslında bu da bir zafiyettir. Yani bizim para niye değer kaybediyor? Niye değerinde durmuyor? Niye biz paramızı olduğu gibi borç veremiyoruz? Bunun da sorgulanması gerekiyor. Neden? Hadi altını anlaşa. Altın bütün dünyada tek para birimidir. Hiçbir ülkenin para birimi değildir. Dolayısıyla neden döviz, yani neden paramız diğer paralar karşısında endekslenerek hesaplanıyor? Gerçekten bunun üzerine düşünmek lazım. Evet. Yaşanılan ülkenin para birimi yanı sıra altın ya da döviz cinsinden borçlanmak da mümkündür. Karz-ı hasende veya vadeli bir alışverişin fiyatı belirlenirken borç veren ve alan taraftan karşılıklı rızasıyla borç miktarı ve cinsi herhangi bir para birimi veya altın gibi kıymetli maden türünde belirlenebilir. Burada taraflar anlaşabilir. Diyelim ki bir kişi bir kişiye 50.000 TL borç verecek. Borç istiyor, da verecek ama der ki biz bunu bir şey endekslememiz lazım. Dolara ya da euroya ya da altına, gümüşe. Gerçi gümüş şu an değerli de bir maden değil. Altına diyelim ya da dövize. Burada bu yapılırken dikkat edilmesi gereken şudur. Döviz cinsi net olacak. Dolara mı endekslediniz? Euro'ya mı endekslediniz? Ondan sonra altına mı? Yani bu şunun için söylüyoruz. Diyelim ki ödeme günü geldiği zaman alacak der ki kardeşim biz o gün dolara endekslemiştik. Dolar düştü. Kıymetten düştü. Artık sen bunu euro üzerinden bana öde diyemez. Bu faiz olur. Dolayısıyla borç verildiği gün endekslenen para mıdır, döviz midir, altın mıdır, metal midir o sabit olacak. Net olacak. Aksi takdirde faiz olur. Evet. Burada bir örnek verelim. Borç isteyen arkadaşımıza elimizdeki 100 gram altın borç olarak verebiliriz. Ödeme zamanı gelince fiyatı ne olursa olsun, yani altın ister düşsün ister yükselsin, 100 gram altın ödenir. 101, 102 olmaz. 98, 99 olmaz. Alacaklı razı olursa, ha şu olabilir. 100 gram altın o anki satış değerinden para da ödenebilir. Yani o gün ödeme günü gram olarak değil de o gün altın kuru hemen esas alınır. Aynı anda hesaplanır ve hesaba yatırılır. Bu şekilde de olabilir. Tabi alacaklı isterse. Böylece alınan ve satılan cins ve miktar eşitlenmiş ve karz akdinde faizden kaçınılmış olur. Bu arada altının fiyatının düşmesi veya yükselmesi önemli değil. Burada yani şu an tek çözüm bu elimizde kaldı. Borç para verirken onu altına ya da başka bir kıymetli madene endekslemek.
Borç verilen aynı durum döviz borçları için de geçerli. Yani bir dolara ya da euroya da bu şekilde paranızı endeksleyebilirsiniz borç verirken. Bazen borç veren parasını enflasyona karşı korumak için de döviz veya altın cinsinden borç vermek isteyebilir. Bu en tabi, en doğal hakkı. Elinde TL olmasına rağmen karşı tarafın rızasıyla borç verirken diğer para türlerinden birine sanal olarak çevirerek vermesi de caizdir. Yani nasıl yapalım? 50.000 TL borç verilecek. Tam çevirmez. Sanal olarak çevirir. Nasıl çevirir? Oturur hesaplama yapılır. 50.000 TL diyelim ki dolar 5'tir kuru. O gün 5 TL'dir. Ne yaptı? 10.000 dolar. Tamam, sana şu an 10.000 dolar verdim. O der. Karşı taraf da bunu kabul eder ve 50.000 TL'yi teslim eder. Ancak burada net olarak döviz cinsi ve miktar o günkü gerçek piyasa fiyatına göre belirlenmelidir. O gün piyasa neyse. Fazla olarak çevirmesi caiz değil. Mesela diyelim ki o gün dolar kuru 5'tir. 5 değil de biz bunu 6 dolara göre hesaplayalım. Kuru kendimiz fazla olarak belirlenelim. Bu doğru değildir. Bu faiz olur. O gün kur neyse ona göre hesaplanması gerekir. Bu faizli işleme dönüştürür böyle yapılırsa. Bu tür işlemlerde paranın cinsi ve miktarı daha sonra hiçbir şekilde değiştirmemesi ki cins ve miktar kesinlikle değişmemeli. Bu faiz olur. Belirlenen para birimi yükselse de düşse de geri ödeme o miktar ve o birim üzerinde yapılmalıdır. Daha sonra geri ödeneceğini de ister belirlenen birim üzerinde isterse alıcı razıysa ilgili para birimi satış fiyatı üzerinde TL olarak da ödenebilir. Burada şunu belirtiyoruz. Kişi döviz olarak borç veriyorsa bir, o günkü kur üzerinde verecek. Düşme ya da yükselme olmayacak. Dolar diyelim o günkü 5 TL ise 5 TL çevrilerek verilecek. Artı para birimi değiştirilmeyecek. Dolar mı verildi, euro mu verildi değiştirilmeyecek. Artı miktar değiştirilmeyecek. Diyelim çevirdik 50.000 TL o günkü parayla 10.000 dolar yaptı, tamam. Ödeme günü ödendiği zaman sadece 10.000 euro, 10.000 dolar ödenecek. Bu 10.000, 10.001 dolar değil ya da 9.999 dolar değil. Yani ne yükselme ne alçalma olmayacak. Artı kesinlikle para o günkü kurdan euroya da çevrilmeyecek. Neyse o şekilde ödenecek. Borç verilen, evet burada bir not var. Notumuzu okuyalım. Bir döviz veya maden endekslenme borç miktarı borç verilen günün kuru üzerinde sabitlenerek yapılır. Bu çok önemli.
Miktar ve kur belli olacak. Ödenen günün kuru üstünde bir bedel endeksleme yapılması caiz değildir. Kurun üzerine bir kur belirlenemez. Bu hile yoluyla faizli borç vermedir. Verme anlamına gelir. Dolayısıyla arkadaşlar bugünkü dersimizde günümüzde borç verirken para borcu tabi. Misli mallarda zaten bir problem yok. Buğday, arpa gibi onlar zaten 10 ton verdiğin zaman 10 ton geri alıyorsun. Yükselme alçalmada dikkate alınmaz. Ama para itibari nominal bir değer ifade ettiği için, piyasada sürekli değerini kaybettiği için, sürekli bir alçalma yükselme meydana geldiği için para borç verilirken nasıl borç verilecek? Endeksleme nasıl yapılacak? Bunlarla ilgili bu dersimizde bu konuları ele aldık. Haftaya katılım bankacılığı, diğer adıyla faizsiz finansman kurumlarıyla devam edeceğiz. Haftaya buluşmak dileğiyle Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.